Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin yeni SİHA'sı T B üç Avrupa basınında Türkiye yine yeteneğini gösterdi. Değerli izleyenler, dünya basını Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, Türkiye'nin terörle mücadelesi ve Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki etkilerinin ardından Türk SİHA'sı Bayraktar T B iki gündeminden düşürmez oldu. Yeni nesil olarak beklenen T B üç için gün sayılırken Avrupa medyası bir kez daha övgüyle söz etti. Türkiye'nin SİHA geliştirmekteki başarısını işaret eden basın, Ankara silahlı insansız hava araçları tasarlama, geliştirme ve yerleştirme yeteneğini etkili bir şekilde gösterdiği ifadelerine yer verdi. Baykar'ın T C G Anadolu gemisine konuşlandırılmak üzere geliştirdiği Bayraktar T B üç SİHA'sı yeni yılın ilk yarısında gökyüzüyle buluşacak. Türkiye'nin savunma ve havacılıkta son yıllarda ortaya koyduğu gelişim Cumhuriyet'in yüzüncü yılında zirveye çıkacak. Dünyada ilk defa kısa pistli gemiden konvansiyonel şekilde inip kalkan insansız hava aracı olan Bayraktar T B üç çok büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. Bayraktar T B üç sahip olduğu özelliklerle Bayraktar T B iki ile Bayraktar Akıncı T arasında bir seçenek oluşturacak. Keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra kanatları altında taşıdığı yerli akıllı mühimmatlarla operasyon icra etme kabiliyetine sahip olacak Bayraktar T B üç, katlanabilen kanat yapısıyla helikopter gemileri ve uçak gemilerinde kullanıma uygun olarak tasarlandı. Bayraktar T B üç bu sayede kullanıcıya deniz aşırı görevlerde silahlı insansız hava araçlarıyla operasyon icra etme kabiliyeti sunuyor. Türk savunma sanayisini yakından takip eden Batı basını Türkiye'nin Bayraktar T B üçü çok yakında havalandıracağını yazdı. Haberde Bayraktar T B üç deniz İHA'sı diye nitelendirildi. Batı basını deniz İHA'sı olarak nitelendirdiği Bayraktar T B üçü mercek altına aldı. Türkiye'nin T C G Anadolu'da görev yapacak Bayraktar T B üçü yakından havalandıracağı belirtildi. Bayraktar T B üçe güç verecek T A İ tarafından üretilen yerli P D yüz yetmiş motorların Baykar'a teslim edildiği ifade edildi. Bayraktar T B üç SİHA'nın T C G Anadolu Amfibi hücum gemisinde görev alacağı vurgulanırken ilk uçuşun iki bin yirmi iki yılı sonunda yapılacağı ifade edildi. Batı basını, ne de olsa Ankara silahlı insansız hava araçları tasarlama, geliştirme ve yerleştirme yeteneğini etkili bir şekilde gösterdi. Türkiye sadece yeni gemisi için T B üç üretmekle yetinmiyor. T B ikide yaptığı gibi bu İHA'ları da diğer ülkelere ihraç etmeyi hedefliyor. Uzmanlar T B üçün başlangıçta T B ikinin dünyadaki çapındaki operasyonel başarısından yararlanacağını tahmin ediyor. Sonuç olarak Türkiye İHA ihracat pazarında zaten güçlü bir oyuncu olarak ortaya çıktı değerlendirmesinde bulundu. Haberde ayrıca İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın Türk İHA'ları modern savaşlarda oyun değiştirici oldu sözlerine de yer verildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.